Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Balık burcuna niyetle Ağustos 2022 aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım balık burçlarının Ağustos 2022 döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Özel açılım değil bu. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Özel açılım almak isteyenler Instagram Taroti Taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek videolarımı izleyen, kanalıma abone olan, beğeni atan, yorum yapan tüm güzel insanlara teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız lütfen hemen şimdi abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Ve balık burçlarının Ağustos ayı enerjilerini görmek için kartlarımı seçiyorum. Yükselen bir form vardı umuyorum balık burçlarının gündemlerinde, enerjilerinde, bakış açılarında yine yükselen bir form devam ediyordur diye umuyorum ve genel olarak hangi konular gündemde olacakmış? Bakalım yoğun olarak hangi gündemlerle meşgul olacaklarmış? Bunları görmeye çalışalım. Ben aylık genel açılımda, sadece genel açılımda şifa, enerjisel şifa çalışması yapmaya karar verdim. Böylelikle ayın bütün alanlarında, ayın içindeki bütün alanları da şifalandırmış oluruz genel açılımda yaparsak diye düşündüm ve bu açılımın sonunda kısa bir enerjisel şifa arınma çalışması olacak. Arzu edenler açılımın sonunda bir 3-4 dakika daha izleyerek bu çalışmadan da faydalanabilirler. Arzu etmeyenler açılım bittiği zaman videodan çıkabilirler. Tercih size kalmış. Ben çalışmamı yapayım. Almak, faydalanmak isteyen güzel balıklar da bundan faydalansın. Bakalım meleklerimiz bize ne söyleyecek? Yeni bir gündem mi açacaklar yoksa açılımı destekleyecekler mi? Onu da aldıktan sonra balık burçlarının Ağustos ayında en çok hangi konularla meşgul olacaklarını, hangi enerjiye, hangi gündeme enerji akıtacaklarını görmek için en doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum diyerek kartlarımızı balık burçları için açıyoruz. Bakalım nasıl gündemler meydana geliyor. Oh, çok güzel, yükselen bir form. Bravo balık burçları. <laughs> Eski enerjiler var, evet, ama bakın ayın başından itibaren hala kademe kademe bütün balıklar aynı anda arınmıyorlar. Bütün balıklar aynı anda elbette ki yükselen forma geçmiyorlar. Bütün balık burçları aynı anda aynı gündemleri yaşamıyorlar. Kademe kademe, ama şunu görüyorum buradaki kartlardan. Geçtiğimiz aylarda arınamamış, yükselememiş, bakış açılarını değiştirememiş olan balıklarında bu bakış açılarını, bu eski enerjileri terk ederek yeni enerjilere yelken açtıklarını ve ayın sonuna doğru gerçekten yükselen bir formda olduklarını görüyorum ve şimdi detaylara geçeceğiz. Bu kartlar beni çok heyecanlandırdı. Bir kere onu söyleyeyim. Balık burçları, tebrik ediyorum sizi. Zaten önceki aylarda kolektifin içinde, yani bu videoya denk gelen, bu açılıma denk gelen kolektifi oluşturan kişilerin içinde yükselen enerjide olan, kendi öz değerinin farkına varmış, kendi sınırlı kalıplarını kırıp bu kalıpların dışına çıkmaya başlamış olan balık burçları vardı. Demek ki bu videoya denk gelerek kolektife dahil olan balık burçlarının içinde de veya geçmişten bunu başaramamış olan balık burçlarının içinde de bunu başaranlar olduğunu görüyorum. Şöyle bir şuradan başlayıp gerçekten ayın sonuna doğru burada enerji de fazla dağılmamış. Bu da güzel. Şimdi öncelikle balık burçlarının içinde bir alanı, bir mekanı, bu enerjisel de olabilir, fiziksel de olabilir. Bir alanı, bir mekanı, bir ilişkiyi, bir tutumu, bir bakış açısını hayatınızın dinamiklerine göre uyarlayabilirsiniz. Terk eden balık burçları var. Yani o eski enerjiler artık onu darlamış, artık ilerleyemediğini fark etmiş. Ne kadar yükü yüklense de, ne kadar bilgi, deneyim, tecrübe kazansa da, ne kadar denese de o bakış açısıyla veya o enerjiyle veya o kişiyle veya o yerle devam edemeyeceğini anlayıp orayı terk eden fiziksel veya ruhsal veya manevi olarak, enerjisel olarak o alanı terk eden balık burçları var. Bu çok güzel. Neden güzel? Bu kart burada çıktığı için çok güzel. Başka alanda başka anlamlara gelebilir. Ama şu an bu açılımda bu kart sizin eskiyi bırakıp yeniye yelken açtığınızı gösteriyor. Yani bir seçim yapmışsınız, bir karar vermişsiniz sevgili balık burçları.
Bu kararı vermek için ama epeyce yol kat etmişsiniz. Yani kolay olmamış bu kararı vermek. Yorulmuşsunuz, denemişsiniz, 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 olmamış. Bir hak daha vereyim. Belki bunu bir kişiye yaptınız veya bir iş yerine yaptınız ve hani birazcık daha sabredeyim, biraz daha durayım, biraz daha dayanayım, belki düzelir, belki iyileşir, belki iyi olur diye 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 belki aylarınızı, yıllarınızı geçirmişsiniz. Çünkü Asa Onlusu kartıyla bayağı epeyce bir yol kat ettiğinizi görüyoruz. Sonra ne olmuş? Sonra hiçbir şeyin değişmediğini ve 2 yıl önce nasılsanız aynı durumda, bu maddi durum olabilir, manevi durum olabilir, ilişki durumu olabilir. Dediğim gibi içinde bulunduğunuz duruma göre uyarlayın. O durumun hiç değişmediğini fark edip kendiniz değişmeye karar vermişsiniz. Nasıl değişmeye karar vermişsiniz? Hep aynı tutumu sergilemişsiniz bugüne kadar. Bir tutum değişikliği, bir bakış açısı değişikliği, bir davranış değişikliğine girişerek ben hayatımda artık bir yenilik istiyorum, bir değişiklik istiyorum. Bu enerjiden sıkıldım, bunaldım ve hiçbir şey elime geçmiyor, ilerleyemiyorum, yükselemiyorum, yol kat edemiyorum diyerek o alanı terk etmişsiniz. Hemen ardından yine ayın başlarında olabilir. Balık burçlarının bu enerjide olan balık burçlarının, yani eski enerjiyi terk edip yeni enerjiyi seçen, yeni yolları seçen, yeni ihtimalleri seçen balık burçlarının hayatında kadersel bir dönüşüm, değişim gerçekleşiyor. Bu bazen bu kart farklı geliyor ama buradaki enerji bana bazen olumsuz da olabilir. Çünkü bu kadersel değişim yaşanırken olumsuz da yaşanır ama sonuçları her zaman iyidir. Çünkü sizin direndiğiniz bir alanda artık siz yapamayınca o değişikliği evren olaya müdahale eder ve size yaşattığı bir takım tesadüfler, kazalar, belalar ya da güzel bir olay, rehberlikler, bu iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bir kadersel değişim yaşatır evren. Siz o değişikliği yapamadığınızda eliniz kolunuz bağlanır, bazen değişikliği yapamayız. Bir kısır döngü gibi aynı olayları tekrar tekrar yaşarız. İşte bu kısır döngünün içine düşüp yıllarca, aylarca kalan kişiler oradan çıkamadıklarında evren kocaman bir olayı getirir, önünüze koyar. Bu bir sorun da olabilir, mucizevi, pozitif bir olay da olabilir. Oluş durumunuza göre, sizin içsel oluş durumunuza göre bu olaylar belirlenir ve Bu olay yaşandığında bu olayın sonuçları sizi bambaşka bir dünyaya götürür. Bakış açılarınız birdenbire değişir, tutumlarınız değişir, hayatı algılayışınız değişir. O güne kadarki tanımlarınız, aşk tanımı, dostluk tanımı, ilişki tanımı, erkek tanımı, kadın tanımı, evlilik tanımı, yani yüklediğiniz anlamlar, bu tanımlara yüklediğiniz anlamlar, anne, baba, kardeş, yani bunların tanımları alt üst olur ve siz bir sıfırlanma yaşarsınız, nötrlük yaşarsınız ve ondan sonra hayatı sıfırdan yeni baştan yaşamaya, öğrenmeye, tecrübe etmeye, deneyimlemeye başlarsınız ve bambaşka enerjilerle deneyimlersiniz. Balık burçlarının Ağustos ayı enerjilerinde bunu yaşayacak çok fazla sayıda kolektifi oluşturan kişilerin içinde balık burçları var ve ondan sonra ayın ortasından itibaren gündeminizde aşk var, para var sevgili balıklar. Ağustos ayında balık burçlarının öncelikli gündemleri çok radikal bir değişim, dönüşüm. Hem kader çarkı kartı gelmiş, hem ölüm ve yeniden doğuş kartı gelmiş. İkisi de majör kartlar ve yoğun olarak hayatınızda dikkat çekici radikal değişikliklerin olacağı bir ayın içine girdiğinizi buradan görüyorum. Çünkü ikisi de böyle sıradan olayların olacağını değil, daha çarpıcı, daha rutinin dışında olayların gerçekleşerek sizde çok bambaşka değişim dönüşüme yol açacağını söyleyen olaylardır. Bu neye sebep olacak bu değişim dönüşüm? Birincisi aşk hayatınızla ilgili kupa dokuzlusuyla gerçekten şu ana kadar yaşayamadığınız bir aşk, ilişki, ikili ilişkilerinizde uyumlu, sizi heyecanlandıran, size coşku veren, sizi o ana kadar yaşamadığınız duyguları yaşatacak bir aşk hayatının içine çekebilir. Bu alanda bir yükseliş olabilir. Hayatınızdaki kişiyle daha bir üst level'a geçebilirsiniz. Hem duyguyu aksettirme, yansıtma olarak, hissettirme olarak veya hayatınızda hiç kimse yoksa hayatınıza yeni insanların girme potansiyelini yaratmış olacak bu değişim dönüşüm enerjisi. Aynı zamanda para kraliçesiyle de para alanında da çok büyük bir yükseliş gözüküyor. Hem aşk hayatınızda hem para hayatınızda ciddi bir değişim, dönüşüm ve yükseliş sizi bekliyor sevgili balık burçları. Ama bu ayın içinde şöyle gelebilir size, bunu hemen ayın başında söylüyorum ki böyle algılamayın diye.
Bu negatif bir olayla da olabilir. Bu büyük kader çarkı kartıyla kadersel olay ilk yaşadığınız an size olumsuz bir olay gibi de gelebilir. Fakat bunun sonuçları sizin o blokaj olan alanınızı açacağı için, güçlü bir enerji açacağı için ve sonuçları hem aşk hayatınızla ilgili hem de para hayatınızla ilgili finansal kazançlarınız, işiniz, kariyerinizle ilgili alanda size büyük bir açılım ve ferahlık, potansiyeli görme yeteneği kazandıracak. Gündeminizde yoğun olarak, ay boyunca yoğun olarak bir değişim, dönüşüm, radikal bir değişim, dönüşüm enerjisi ve bu değişim dönüşümün ardından para ve aşk konularında ciddi potansiyel artışı var ve mutluluk var, tatmin duygusu var, bir güvende hissetme duygusu var. Hem partneriniz tarafından güvende hissedilebilirsiniz, hem kendi alanınız tarafından güvende hissedileceğiniz. İlişkinizde kuşkuların, kıskançlıkların, şüphelerin, kaygıların tamamen ortadan kalkacağı bir dönem başlayacak. Çünkü siz karşı tarafa olan ilgi ve enerjinizi akıtmak yerine merkezinizde kalarak, güven hissinde kalarak, siz kendi öz değerinizde kalarak bunu başaracaksınız ve bu alanı, bu enerjiyi siz yaratacaksınız. Artık endişelenmeye, kaygı duymaya gerek kalmayacak. Hem aşk konularında hem para konularında çok güzel potansiyeller var. Bu potansiyelleri elbette bütün balık burçları aynı anda aynı şekilde yaşamayacak, kademe kademe, seviye seviye. Ama sevindiğim şey şu, en alt seviyedeki biliş durumundan, oluş durumundan en üst seviyedeki biliş durumuna kadar herkes iyiye doğru gidiyor. Bulunduğu seviye neyse onun daha üst seviyelerine doğru ilerliyor. Yani bir düşüş yok enerjide. Birisi çok daha fazla yükselir, olduğu yer daha yüksektedir. Biliş olarak, oluş durumu olarak, bilinç olarak daha yukarıdadır. O biraz daha yukarıya çıkabilir ama bir değişim dönüşme daha yeni karar vermiş olanlar da o ilk basamaklardan çıkarak yine yükseliş halinde olacakları ve ay sonu itibariyle de tamamen eski enerjiden arınıp ölüm ve yeniden doğuş kartıyla beraber Kendilerinin içinden bambaşka bir kendilerini yaratacaklar. Yani içlerinden bambaşka bir kişi çıkaracaklar balık burçları adeta ve bu form harika bir form olacak. Bakalım genel olarak kartlarımız güzel şeyler söyledi. Umarım buradaki mesaj verecek kartlarımız da bize aynı enerjide, aynı pozitif alanda mesajlar verir ve çok güzel destekledi. Yine çok mutlu oldum. Yin yang kartı geldi. Bu nedir? Dengede olmadır. Yani balık burçları ay boyunca yükselişte olacaklar ve ay içerisindeki enerji onların dengeye geleceklerini, adım adım dengeye geleceklerini, hayatlarının değişik alanlarında aşk ve ilişkiler olabilir, para olabilir, sağlık olabilir, farklı sosyal alandaki arkadaş ilişkileri olabilir, aile ilişkileri olabilir. Dengede olmayan konuların dengeye geleceğini müjdeleyen bir kart ve bu da bir pozitif olarak katkı sağladı. Bakalım Osho bize nasıl bir tavsiyede bulunacak? Başarısızlık artık sona eriyor. Bugüne kadar bakın burada sona ermiş bir enerji var. Buradaki enerjilerin tamamı yüksek frekanslı enerji. Burada kendini geçmişte başarısız hissettikleri alanlardan, evliliğinden, işinden, bulunduğu yerden, çalıştığı şirketten, kariyer alanından belki kendi işini yapıyordu ve başarısız hissediyordu. Bu enerji vardı. Bu enerjinin sona erdiğini ve artık bu döngünün bittiğini ve başarının hayata geçeceğini müjdeledi Osho bize buradaki enerjiyle. Bakalım meleklerimiz yeni bir gündem mi açacak yoksa buradaki açılımımızı destekleyecekler. <laughs> Ya çok seviyorum sizi kartlarım, meleklerim, çok seviyorum. Burada ne dedik? Başarısızlık dedik, sona eriyor, bitiyor dedik. Çünkü buradaki form öyle dedik. Burada eski enerji, eskiden başarısız gördüğünüz alanlar sona eriyor. Orayı terk ediyorsunuz o enerjiyi ve bu başarısızlık hissinden artık kurtuluyorsunuz dedik. Bakın meleklerim ne dedi, meleklerim ne dedi. Çok mutluyum. Başarılı bir zaman. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması dedi. Bundan daha iyi nasıl olur balık burçları? Şahanesiniz yine. Harikasınız. Tüm bu alanda çıkan enerji çalışması yapacağım ama hemen burayı böyle bırakamam. Tüm bu alanda çıkan bu güzel potansiyellerin anda hayatınızda gerçeklik kazanmasına Niyet ediyorum, izin verin aksın bu güzellik, bu bolluk, bu aşk, bu mutluluk, bu denge. İzin verin bu değişim, dönüşüm hayatınıza aksın. Sizin daha iyi bir versiyonunuz var. Son versiyonunuza, bundan daha iyi versiyonunuza geçmeye niyet edin. Açılımım muhteşem bir şekilde tamamladı. Melek kartım ve mesajıyla benim açılımımı desteklediği için de teşekkür ediyorum meleklerime. Açılımın burada sonuna geliyorum, genel açılımın. Genel olarak ayı görmek istediğimiz açılım burada sona erdi. Videomun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa, arınma çalışmamız olacak. Bu alanda açığa çıkan negatifleri süpüreceğimiz. Bu çalışmaya katılmak istemeyenler şu anda videodan çıkabilirler. Ama çalışmaya katılmak istiyorum, alanımdaki o eski enerji, kirli enerji dağılsın, süpürülsün, gitsin diyenler çalışmaya katılmak için videoyu izlemeye devam edebilir. Niyete dahil olmak için kanalıma abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı, yorumlara evet, kabul ediyorum, izin veriyorum yazmanızı ve yeni açmış olduğum katıl butonuyla farklı üyelik seviyelerindeki ayrıcalıkları inceleyip birlikte olmamızı rica ediyorum, ümit ediyorum. Bundan çok mutlu olurum. Hadi bakalım, şimdi şifa çalışmasına katılmak isteyen balık burçları için çalışmamıza devam edelim. Derin bir nefes alalım. Burada olan düşük frekanslı enerjiler var. Eski enerji ama bitiyor. O alandan süpürmeye başlayacağız. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz o zaman enerji alanınız da aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin alandan süpürülmesine ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin hepsi pozitif, çok şükür bir şükür. Anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyeti ile kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle <coughs> Aşk, <clears throat> ilişkiler, şuradan bir yudum içeyim. <clears throat> Aşk, ilişkiler, ayın tüm enerjisine, tüm alanlarımda. Aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin hayatıma akmasına izin vermeyen ve buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, negatif karmalarımın, atalarımın alanlarından aktarılan, genetik ve DNA kodlamalarla alanıma aktarılan tüm negatif karmaların, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. Bırakın gitsin, hepsi eski enerji, hiçbir işimize yaramıyor. Sadece yük ve blokaj yaratıyor. Daha evvel bu alanlarda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer ve hayatımın tüm alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanlara şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve bir sonraki atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu, bildirim tuşunu açık konuma getirmenizi ve katıl butonunun ayrıcalıklarını inceleyerek uygun olanı dahil olmanızı kanalıma Rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.